Biz Gizli Aşk 16. bölüm seslendiriyoruz da şu an.
Çok iyi, ben de diyorum.
Bu bölüm geçti. Şimdi bu mesajlar olmuş. Sonra Feride diyor ki Ahmet kötü bir şey mi oldu? Az kaldı. Anasını satayım, tatlı bölümü kırayım. Hayır. Ne olacak diğer bölümde görürsünüz. 2024 sonuna kadar 5 milyon olmazsak ne yapacağım herkes yazmış Feride dedim, Yaparım.
Ahmet yapsın.
Yaparım canım isterse. Onu da Ahmet yazmış ama uzaktan bile bana trip atmayı başarıyor yani. Gerçekten inanılmaz bir kadın.
Şarkının sahibi kim yazsa Ahmoş yazmış altına. <laughs> Çok iyi cevaplar veriyor.
Sana Feride bizim evde siz nereye gidiyordunuz burada Sloş? İkiniz bir yere gidiyordunuz. Bir etkinliğe gidiyordunuz değil mi? Bizim evde hazırlanıyordunuz.
Yemeğimiz vardı bizim.
Ben içeride İrem, don denir yani. Don atlet içeride bilgisayarda kulaklık takmışım, gebermiş, çürümüş oyun oynuyorum. Şuradaki TikTok'taki çıkış halime bak. Düğüne gider gibi giyinmiş. Saçlarım da o kadar kötüydü ki ayıp olmasın diye şapka taktım hani saçlarım kötü.